Selam arkadaşlar, selam selam. Kanalıma ve evime hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Hepinizin yeni yılları kutlu olsun. Nice güzel yıllarımız olsun inşallah. İnşallah arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Dün ben video atamadım. Çok kalabalık misafirim vardı. Çekilmek istemeyenler de oldu. Onun için atamadım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben de çok çok iyiyim. Allah'a çok şükür. Allah iyilikten, güzellikten, mutluluktan ayırmasın hepimizi. Benim misafirlerim var, ablamlar var, oğlan kardeşlerim var. Çok kalabalığız, bayağı bir güzel yılbaşı, oğlumun arkadaşları var. Bayağı güzel bir yılbaşı geçecek bu akşam. Ama tabii ki neyse onu yapıyoruz zaten. Ne yaptım arkadaşlar? Gel gel abla gel. Gel gel. Ablam da burada bakın. Kabak tatlımı yaptım. Yılbaşımıza özel oluyor biliyorsunuz değil mi? Yılbaşına özel olan kabak tatlımı yaptım. Misler gibi oldu. Fırınladım bir de. Arkadaşlar mis gibi kuru fasulye yaptık. Buranın meşhur melkisi. Herkes bilir melki ama bizim burada daha çok çıkan bir şey. Melkimi yaptım. Ondan sonra fırında tavuklarımın içlerini doldurdum. Kenarlarına da koydum. Fırında tavuğumu da yaptım. Şu anda ısınıyor. Şadiye gelin de burada yılbaşını bekliyor. Gece diyor 12 oluverse de diyor yılbaşı kutlasak diyor.
Evet, çok heyecanlıyım.
<laughs> Çok heyecanlıyım diyor. Ben de bunları bak yeni aldım arkadaşlar bu şekil. Yılbaşılık. Eşofmanından. Ben eşofman giymeyi çok severim yılbaşında. Mor bunun rengi de. Böyle aldım. Kızımı da akşam görürsünüz. Akşam da çekeceğim tabii ki. Şimdi biz ne yapıyoruz? Masamızı hazırlıyoruz. Yemek yiyeceğiz. Hadi bakalım. Ablam da orada. Gel abla gel. Gel. Ablam da orada. Ablam da bizde, göndermedik. Yılbaşını beraber geçiriyoruz arkadaşlar. Canım ablam benim. Aa, uyurum ben onun namazını kıldı şimdi. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin ablam benim. Namazcağızını kıldı geldi. Şimdi biz de soframızı hazırlıyoruz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra pasta hazır aldık. Onu da keserken de tabii ki göreceğiz. Yelda mumu üfleyecek. Ama neler olacak neler yılbaşında. Ama oyunlar, türküler. Hadi bakalım. Yandan ranga ranga aha, aha diyeceğiz. Ya kutlama değil, kendi aramızda sohbet oluyor yani. Öyle dışarı gidip de bir yerlerde içip sıçıp da kutlamıyoruz yani. Evimizde işte. Böyle yani arkadaşlar. Birazdan görüşelim mi? Hadi görüşelim bakalım. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Pilavımız çok güzel olmuş. Tatlımız çok güzel. Hepsi çok güzel olmuş. Değil mi kız? Kız nereye gitti bu? <laughs> Aa, kaçtı o da. Ben şimdi ne yapıyorum? Masamıza çerezlerimizi hazırlıyorum. Şöyle. Şöyle hazırlıyorum tabaklara.
Şöyle erik kurusudur, yemişidir, şudur budur. Şöyle tabaklarımızı hazırlıyorum. Benim komşum var karşıdaki arkadaşlar. Şey yapmış bana, benim doğum günüm bugün. <laughs> Ben doğum günü çocuğuyum bugün. <laughs> 42'ye giriyorum ben, çok üzülüyorum ama gerek yok, olsun, üzülmüyorum. Her yaşın bir güzelliği var. Bu yaşımı da çok seviyorum. Onu demeye çalıştım ama şey, karşıdaki Cansu, çok teşekkür ederim canım. Bakıyor videolarıma her zaman bana. Şimdi videosu gelecek, üst tarafa koyacağım arkadaşlar. Biraz onu da izlersiniz. Cansu kapıya gelmiş, bana böyle pasta getirmiş. Ondan sonra şey getirmiş, söyleyiver. Mum koymuş üstüne, üflettirdi bana kapıda. O da da başka yere gezmeye gidiyor, davetlilermiş. Onlara çok teşekkür ederim Cansu'm. Allah razı olsun senden. Eşinden de Allah razı olsun. Allah nice hepimizin yılları olsun inşallah. Sağlıklı sağlıklı arkadaşlar. Hepimiz yemeğimizi yedik. Beraberce mutfakları topladık. Beraberce işlerimizi de yaptık. Çok güzel oldu. Şimdi oturup sohbet, muhabbet, tabii ki oyun, türkü, öyle bir şeyler yapacağız kendi aramızda. İnşallah çok güzel olacak. <laughs> Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Ay, yerim ben seni. Canımsın ya. Ay, ay, kıyamam sana. Ay, iyi ki çekiyor o da. Ay, bre. Ay. Ay, çok sevindim ama. <laughs> Değişik oldu. Ay.
Sağlıklı sıhhatli.
Aynı fırın eti vallahi. Hani kuzu fırın eti yaparız ya, onun gibi olmuş. Çok güzel olmuş. Benim de çok hoşuma gitti. Yedik yani, çok şükür. Allah bereket versin.
Amin.
Allah eksikliğini göstermesin. Allah hiç kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Hayırlı mübarek günlerimiz hürmetine. Üç aylığımız giriyor neredeyse.
Biraz anlatsın da baya bir katır katır olmuş kenarları.
Fırına da koyabilirdim onu sonra.
Yok, ben o geldikçe gittikçe buraya ham daha oldu. Çıkarırız arada.
Mutfaklarımız sadece kahvemizi yapalım. Kahve burada ama kahve işi yapacağız şimdi.
Tamam, geri kalktırıver ama ben biraz sonra hamlasın çıkaracağım.
İyi, oraya alacağım.
Buraya yarı yerine gelir emme çeşmeye.
Gelsin. Kancık ellerim yağ içinde.
Baksana kabarmaya başladı.
Benim bugün doğum günüm, benim bugün doğum günüm. Duyurulur.
Ben haplarını içecek, ben de içeyim. Gel haplarını. Ha?
Şimdi mis gibi bir de kahve lokum koydum bir de. Bunu da koydum. Öbür tabaklarımızı da hazırladım götürdüm. Bu da lokumla çakıl taşı kahvenin yanında.
Ağır yemek yedim mi ben içmek lazım.
He?
Ağır yemek yedim diyor, kolesterol içmek lazım.
Çayımızı da demleyelim. Kahveyi şuna dökelim. Aç suyu.
Bunu koymuyorum. Ya yıkadım da yine de yağlı.
İlaca yaparım ben bunları. Ama işte kahvaltı.
Kaynadı mı o?
Kaynadı.
Ay.
Aha. Ben de kahveye geçeyim. Kahve içmeyince kafalar yerine gelmiyor.
Biraz da suyu baksana. Alıştı ya.
Alıştık. Ay bu ne? Ne zayıftı ya. Kahvemizi de yapalım.
Kaç kepçe koyayım bundan?
İki kepçe koy. İçeriz, şey içilir yani. Kahvemiz vardır inşallah. Bunu da yaptık ya. Getir.
Kaynadı değil mi? Ha?
Hı?
Kaynadı mı?
Kaynak kaynak.
Ha şu çıktı bak şeyin içinden. Yıkadım borunun şeyini. Ben sık sık bakarım ya.
Dikkat lazım. Dikkat, çok dikkat etmek gerekiyor.
Bir de bu şeyler var ya, böyle tevraneler çıkıyor, temizleyebiliyorum. Bak şey bu hani böyle limon kapı şey çıkıyor diye şunlar bunlar çıkıyor bunları. Geçen ben de temizledim, çıktı içinde.
Ben burada temiz koyuyorum genelde ama işte oluyor bazen. Aman yeter ya.
Böyle oluyor herhalde bu. Hadi bakalım. Dedim şiştim. Okuyayım ben bakacağım.
Benim bak kuyruğum oldu benim. Bak. Baksana.
Ha?
Benim kuyruğum oldu.
Yapma öyle ya. At onları. At teyzem onları.
Ne yapışmış?
Yemekler yendi, kahveler. Kalabalıkta da çok güzel oldu yemek yemesi. Vallahi tam yılbaşı oldu bugün. <laughs> Muhabbet sohbet oldu. Arkadaşlar, çok uzatmayayım ben bunu. Yeniden bir tane daha çekeceğim. Şimdi ikinci videomuz da gelecek. Dünkü videonun acısını çıkaracağız yani. Biraz öbür o dediğim gibi araya şeyi de, doğum günü şeyini de koyacağım. Gece de var tabii ki sürprizlerim size. Hadi bakalım. Gece neler olacak, neler olacak bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım, hoşça kalın, mutlu kalın. Nice yıllarımız olsun inşallah. Sağlıklı, mutlu. Hepinizi kokulu kokulu öpüyorum ben. Hoşça kalın, mutlu kalın. Ben kahvelerimi yapacağım. Ondan sonra bir video daha geliyor size. Eğlence videosu gelecek. Hadi bakalım, görüşürüz. Hoşça kalın.
Ama